Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Türkiye'de en fazla çalışanı temsil eden isim Memur-Sen Başkanı Sayın Ali Yalçın bizlerle birlikte. Sayın Başkan hoş geldiniz. Ee, sendikacılık veya birilerini temsil etmek çok zordur ama enflasyonist ortamda çok daha zordur. Sıkı sorular var size gelecek ama şunun da hakkını verelim. Biz T R T ekranlarında çalışma hayatına dair onlarca program yaptık ama çok büyük devrimler oldu. Benim çıkmaz dediğim E Y T çıktı. üç bin altı yüzler, diğer öğretmenlere uzmanlık, baş öğretmenlik birçok sektörde oldu ama olmayanlar da var, şikayetçi olanlar da var, sosyal medyadan gelen sorular da var. Önce size şunu sormak istiyorum. Pandemiden bu yana ne oldu çalışma hayatında? Sizin beklentilerinizin ne kadarı karşılandı?
Şimdi <clears throat> öncelikle şunu ifade edeyim. E, memur sendikacılığı genç bir sendikacılık. Yani otuz yıllık bir e, mücadele tarihi var. Kurulduğu tarihten bu tarihe kadarki süreç doksan ikiden itibaren başlayan bir zemin. Ondan önceki uygulamalar var fakat yasal zeminle beraber şu an sayarsak bu zemin içerisinde çok hızlı ve peş peşe e, devasa düzenlemelerin yapıldığı bir zemini konuşuyoruz şu an. E, bu açıdan pandemiden sonraki süreçte e, çok önemli kıymetli adımlar atıldı. Bir defa asgari ücrette vergi muafiyeti konusu son derece önemliydi. Yıllarca e, bu işçi sendikalarında, memur sendikalarında, emek kesimlerinin hepsinin ifade ettiği bir talepti. Bu çok kıymetli bir adım oldu. E, bununla birlikte E Y T konusu çok büyük kapsamlı bir çalışmaydı. Cesaret edilebilir mi edilemez mi tartışması e, bu anlamda yürüyordu. Fakat Cumhurbaşkanımızın bu konudaki dirayetiyle konu toparlanmış oldu ve e, burada çok geniş kitleler e, memnun edilmiş oldu. Bu çok önemli, kıymetli. E, yine sizin ifade ettiğiniz gibi öğretmenlik meslek kanunu konusu Türkiye'deki kamunun üçte birini oluşturan eğitim çalışanları içerisinde önemli bir kitle. Bunun iki bin altıdan e, itibaren mahkeme süreci, C H P'nin mahkeme sürecine götürüp e, kariyer basamaklarını durdurmasından sonra ara boşluktaki e, bizim bu konudaki ısrarımız, bir an önce kariyer basamakları sistemi yeniden hayata geçirilsin ısrarımız, o da bu süreçte e, yeniden toparlanmış oldu ve e, ciddi bir memnuniyet e, alanı oluştu. E, bununla beraber e, sözleşmelilerin kadroya geçmek konusu var. Bu çok önemliydi. E, bizim otuz bir Mart seçimlerinden sonra sahada yaşadığımız durum, işçi sendikalarının karşılaştığı gerçeklik ve sözleşmeli memurların iki satır yazıyla kapının önüne konması, özellikle C H P'li, H D P'li belediyelerin olduğu yerlerde bir anda e, iş emekçi kıyımına girilmiş olması bizim bu konuda sesimizi daha fazla yükseltmemize e, neden oldu ve dört yüz altmış bin sözleşmelinin kadroya geçmesine bu anlamda vesile olduk. Bir de tabii bu da tamamlandı.
Tamamlandı mı bu süreç?
Yani sözleşmeliler kadroya geçmiş oldu. Kamudaki memur sözleşmeliler. Bu çok kıymetli, devasa bir düzenleme. Çünkü bunun bir öncesini iki bin on bir yılında iki yüz seksen bin kişiyi kadroya geçirerek e, tamamlamıştık. O zaman da Cumhurbaşkanımıza bu konudaki e, dirayeti ve ortaya koyduğu e, irade için özellikle teşekkür etmiştik, talebimizi gördüğü için. Şimdi bu zemin içerisinde yine en önemli başlıklardan birisi ek gösterge konusuydu. Bizim bütün toplu sözleşme süreçlerinde, görüşme süreçlerinde memurların ek göstergesi düzenlenmeli konusundaki teklifimiz, talebimiz her toplu sözleşmede belli bir gerginlik oluşturur. Fakat bir türlü fırsat verilmezdi. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanı seçim sürecinde dört meslek grubu üzerinden kurduğu cümle ve bizim toplu sözleşmede karar alarak yetkili konfederasyonla çalışılacak ve iki bin yirmi iki yılı içerisinde tamamlanacaktır ifademiz ve irademiz bu anlamda bunun da toparlanmasını ve beş milyon üç yüz bin e, kamu görevlisini kapsamasını sağladı ki çok kıymetliydi. Fakat orada bazı eksiklikler kaldığı için de uzun süredir bu konuda gündemi yine tutuyor ve e, diplomasiyi yürütüyorduk. O da birinci dereceye kadar yükselen tüm kamu görevlilerini kapsaması gereken e, bu düzenlemenin e, bu kısmının eksik kalması dolayısıyla şefler, teknikerler, diğer ünvanlarda belli bir serzeniş ve sistemi beraberinde getirdiği gibi bizim talebimizin de canlı olarak devamını e, bu anlamda e, mecbur kıldı. Ve bu konuda da e, yine e, Cumhurbaşkanımızın hem Memur-Sen Genel Kurulu'nda e, ki hem de dün Hak İş'in Genel Kurulu'nda e, birinci dereceye yükselen kamu görevlilerine üç bin altı yüz ek göstergeyi vereceğiz ve bu anlamda çalışma adaletini sağlayacağız konusundaki yaklaşımı çok kıymetli. Bunlar bu süreç içerisinde e, cereyan eden önemli düzenlemeler çalışma hayatı açısından. E, bir defa e, bunların tamamına teşekkür etmek ve hakkı teslim etmek gerekiyor. Bu son derece önemli bir irade, yoksa
Ama bu yeni bir hak talep edeceğiniz, etmeyeceğiniz anlamına gelmiyor.
hayır. Bu biz bizim e, usulümüz şudur. Biz mevcut sorunu çözmek için uğraşırız. Diğer sorunlarımızı gündeme getirmeye devam ederiz. Çözdüğümüz kısma teşekkür ederiz. Çözemediğimiz kısmı çözmek için gayretimizi sürdürürüz. Onun için çalışanların sorunlarını çözme konusundaki mücadelemiz devam edecektir. Emek mücadelesinde öyle tatil yoktur. Dolayısıyla emek mücadelesinde boş zaman yoktur. Hep gayret vardır, hep mücadele vardır, hep alın teri vardır. Dolayısıyla şimdi de mutfak çalışmalarımızı yapıyoruz. Önümüzde toplu sözleşme var. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş için Ağustos ayında kamu işverenle bir araya geleceğiz.
Ne talep edeceksiniz? Mesela Ağustos'ta başlayacak.
Şimdi Şimdi onun talep kısımlarını örmeye çalışıyoruz. Sahadaki talepleri e, derleyip toparlıyoruz. Bundan önceki süreçte götürdüğümüz, e, masada görüştüğümüz, e, çözdüğümüz ama bir kısmı eksik kalan kısımlar vardı. Dolayısıyla yeni talepler var, yeni oluşan durumlar var. Bunların tamamını şu an olgunlaştırmaya çalışıyoruz. Mutfağımız tamamen bunlarla meşgul. E, fakat bu süreçte e, toplu sözleşmeye gitmeden önce özellikle gündeme e, getirdiğimiz birkaç husus vardı. Bunlarda atılan adımı bir defa e, takdir etmek gerekiyor ve Hakkı teslim etmek gerekiyor. Bu da e, sizler de e, çeşitli defalar haber yaptınız. E, memurların alım gücü konusu bizim devamlı gündemde tuttuğumuz bir konuydu. Çünkü e, hem yükselen piyasadaki fiyatlar, enflasyonist ortam, e, aldığınız şeyi bir anda değersizleştiren durum. Dolayısıyla biz memur olarak hep prensip olarak bir şey söyledik. Biz memurlar olarak düşük enflasyon ve piyasa istikrarını çok seviyoruz ve bizim aldığımız zam orada kalıcı oluyor, diğer türlü gidiyor diyerek ısrarla, inançla aynı cümleleri kurmaya devam ettik. Fakat e, kamuda çalışma barışını da bozan tekil düzenlemeler e, tartışmayı bu anlamda alevlendirdi. Bizim de bu konuda ısrarla kamuda çalışma barışı temin edilsin, ücret dengesi yeniden sağlansın, ünvan ve sorumlulukları dikkate alarak dolayısıyla maaş skalası yeniden gözden geçirilsin. İşçi memur tartışmasına doğru gidiyor. Bu doğru bir zemin değil. Emekçiler birbirinin bu anlamda rakibi değil, düşmanı değil. İkisi de aynı ter için, aynı gayret için uğraşıyor ve hepsi kamu için, millet için e, emek üretiyor. Nasıl ki biz e, belediyelerin attıkları işçilerden otuz bir Mart'tan sonra Bolu Belediyesi biliyorsunuz işçiler kapının önüne koymuştu ve Hak İş e, o süreçte Bolu'dan Ankara'ya yürüyüş yapmıştı. E, on günden fazla bir yürüyüş. Biz onun Kazan ve Etimesgut arasındaki etabına bin beş yüz kişiyle omuz verdik. Çünkü biz de aynı dertten muzdariptik. bin dört yüz tane memur işten atıldı sözleşmeli. Onun için orada da söylemiştik. Bizim adımız işçi, adımız memur olabilir ama neticede soyadımız emekçi bizim.
Evet. Çalışanız.
Biz birbirimizin aynı işi yapıyoruz. Birbirimizin bütünleyicisi, mütemmimiyiz. Bu açıdan bu tip kıyaslar doğru değil. Bunu da ancak ücret dengesini sağlayarak ortadan kaldırılabilir diye ifade ediyorduk. Bunun için de çok kıymetli bir adım atıldı.
Şimdi Cumhurbaşkanımız açıkladı, en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak. Bu net maaş mı olacak?
Evet.
Bunu yani biraz belirsiz aslında. Yoksa belirlendi mi? Nasıl olacak şimdi bu?
Şimdi buradaki ifade çok net. İfade şu: memur, e, kamudaki işçilerle alakalı en düşük işçi maaşının on beş bini e, bulan bir iyileştirmeyle peşinden de ilave e, zamla beraber yirmi bir bin T L'nin üzerine çıkarılmış olması, buradaki bazı sosyal haklar e, kurumlara göre değişiyor.
Zam.
Onları dışında tutarak söylüyorum, hı hı. ulaşmış olması buradaki net rakamı ifade ediyor. Bu brüt bir rakam değil. Brütüne baktığınız zaman bu yukarı doğru daha da tırmanır gider. Bu elle geçecek net rakamdır. Dolayısıyla bu rakamı dikkate alarak Türk e, e, kamu personel sistemi içerisinde en düşük memur maaşının da yükseltilmesi ve bunun da e, bu tartışmanın içerisinden çıkarılması konusundaki gayretimiz, söylemimiz, bir Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızın genel kurulumuza katıldığında oradan efendim bu seyyanen zamla toparlanabilir, ücret dengesi dağıldı kamuda, dolayısıyla en düşük devlet memuru zorlanıyor konusundaki bizim oradaki talebimiz, teklifimiz, e, bunların tamamı bu sürecin daha nitelikli tartışmasına vesile oldu ve gelinen nokta itibariyle memurlarda da en düşük devlet memuru maaşının yirmi iki bin T L'ye e, ulaşacak şekilde bir e, düzenlemenin yapılacağı Cumhurbaşkanımız tarafından e, kamuoyuna ifade edildi. Ben bu e, müjde için özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü kamuda şu an şunu çok net söyleyeyim. Memurlarda derin bir nefes alıp bir oh Deyip rahatlama söz konusu. Bu çok kıymetli. Çünkü e, eğer siz bir tarafta düzenleme yaparken diğer tarafı boş bırakırsanız bu bir kör nokta oluşturuyor. Bu da insanların stresini ve sistemini yükseltiyor. Ama bu cümle e, kamudaki stres almıştır. Tüm stresin kalkması nasıl olacak? O da şöyle olacak. Bu düzenleme yapılırken az önce ifade ettiğim gibi kamuda ücret dengesini sağlamak, ünvan ve e, sorumlulukları dikkate alarak maaş skalasını yeniden e, ayarlamak konusunda e, orada bir ince ayar yapmak gerekiyor. Bu da tam bir mutfak çalışmasıyla olabilir.
Bu çok önemli.
Çünkü
Gelen mesajlar vardı bize. Yüzlerce, binlerce mesaj. Mesela bir mühendisin altında on on beş belki yüz işçi çalışabiliyor ama o mühendis onların neredeyse yarı maaşına kadar alanlar on yedi on sekiz bin lira alıyor bir mühendis, kamudaki bir mühendis, ama bir işçi otuz bin lira alanlar var. Bu dengesizliği Temmuz'da çözülebilecek mi peki?
bu işte tam da bunun için gerekli. Yani en düşük devlet memuru maaşını yirmi iki bine çıkarırken o maaş e, adaletini sağlamak, ünvan ve sorumluluklar boyutuyla maaş skalasını yeniden düzenlemek son derece kıymetli. Biz de uzun süredir bunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki kamuda bir memur, en düşük devlet memuru maaşı, hizmetlinin maaşının yeni başlayan on bin dört yüz elli olduğu yerde e, e, memur maaşının e, on bir binin üzerinde bulunduğu, öğretmen maaşının eğer herhangi bir ek dersi yoksa eline geçenin on üç bin on altı lira olduğu, e, mühendisin e, on yedi lira aldığı, şube müdürünün on sekiz on dokuz bandında bulunduğu bir yerde e, burada ücret adaletinden bahsetmek mümkün değil. Bu ücret adaletini sağlamak konusunda bir nitelikli mutfak çalışmasına ihtiyaç var. Bu skalayı, ünvanı dikkate alarak işte biz de bunun için varız. Memur-Sen olarak bizim buradaki varlık nedenimiz bu. Kamuda ücret adaletini sağlamak, gelir dağılımında adaleti sağlamak, çalışma barışını bu anlamda kamuda temin etme konusunda biz kendimizi ödevli görevli sayıyoruz ve bunun için zaten ter döküyoruz. Şimdi e, bu müjdeden, bu emeğimizin, gayretimizin sonucu olarak ortaya konulan bu iradeden sonra yapılması gereken şey, kamu işveren kısmıyla bir araya gelerek e, bunun e, ince ayarını, skalasını yeniden oluşturabilecek şekilde ayarlama yapmak. Cumhurbaşkanımızın ifadesi net. on beş bine tabanı yükselterek üzerine seyyanen e, refah payı düzenlemesiyle beraber burada bir ücret adaletini sağlamak konusunda işareti çok kıymetli. Bu nasıl yapılabilir? Bu şöyle olabilir. Bir de e, bu cümlenin, bu vaadin içerisinde bizim uzun süredir gündeme getirdiğimiz bir şey var. Sosyal güvenlik sisteminde memurlarla işçiler arasındaki e, emekli olduktan sonra ellerine geçen boyutuyla ciddi bir tartışma var ve memur bu konuda kırgındı. Niye? Çünkü çalışırken aldıklarının tamamı emekli keseneklerine sayılmadığı için, bazı ücretler emekli keseneğinin dışında tutulduğu için memur emekli olduğunda maaşı kuşa dönüyordu ve bu ondan sonra başlıyordu hayatta zorlanmaya ve e, burada bu kıyas gidiyordu. Şimdi Cumhurbaşkanımızın emekliliğe de yansıyacak e, ibaresi ve cümlesi bu anlamda çok kıymetli. Bunun için e, bu ücret adaletini sağlarken taban aylık üzerinden e, bu tartışmanın tamamlanır ve bunun üzerinden düzenleme yapılırsa hem emekliler boyutuyla rahat edilmiş olur hem de çalışanlar boyutuyla bu anlamda talep ve beklenti karşılanmış olur. Şimdi bundan sonra mutfak zamanı diyorum.
Ee, tek tek çalışacaksınız tabii, bu e, karşılık nasıl bulacak onu da göreceğiz masada. Çünkü Ağustos'ta daha çetin bir belki süreç olacak ama emeklilerden de bahsetmişken evet çalışanlarda durum böyle, emeklilerde de şimdi e, evet en düşük e, emekli maaşını arttırıyoruz ama çok prim verenlerde en düşük banda yaklaşmış oluyorlar. Orada da bir adaletsizlik var. Orada da bir düzeltmeye ihtiyaç yok mu?
Tabii kesinlikle emekliler boyutuyla da aynı tartışmanın e, sürdüğünü görüyoruz, biliyoruz. Çünkü biz aynı zamanda toplu sözleşme masasında dört milyon kamu görevlisiyle ilgili gündemi konuşurken iki milyonu bulan, hatta aşan, yeni E Y T ile daha da artacak, aşan memur emeklisini de masada görüşüyoruz. Her ne kadar memurlara örgütlenme hakkı verilmemiş olsa da, sendikal hakları verilmemiş olsa da, masada temsil edilmeme, edilmeseler bile biz onların temsilcisi olarak masadayız. Kamu işveren tarafında kamu görevlileri ve memur emeklileri boyutunu tartışıyoruz.
Memur emekli.
iki bin on beş yılındaki toplu, toplu sözleşmeyi hatırlar arkadaşlarımız. Orada emeklilere direkt yansıyacak şekilde bir özel hizmet tazminatı yansıtma oranlarını verdiğimiz zamla birlikte bir onarma yapılmıştı. Onun için biz emeklilerin durumunu görüyoruz. Emekli olduklarında aile yardımlarının bir anda kesilmesi, sanki eşi ve çocuğu bir anda hayattan ve sırtından düşmüş gibi davranılması doğru değil. Bu açıdan bunlarla ilgili de bu süreçte önemli adımlar atıldı. Bazı onarmalar yapıldı. Moraller bir anlamda yukarı doğru çekildi. Bunlar çok kıymetli ama nitelikli ve köklü çözüm konusu mutfağa fırsat vermek de olur. Eğer mutfağa fırsat vermeyip de tekil düzenlemeyle ben yaptım, ben ettim diyerek bireysel düzenlemeler gidip yasal zeminde meclisten geçirilirse işte o zaman kamuda çalışma adaleti bozulur ve tartışma devam eder.
Verimlilik de düşmüş olur.
Bunun çözmenin yolu şudur. Toplu sözleşme masasına fırsat tanımak, orada ince ayarı tüm üç yüz altmış dereceyi görerek yapmaktan geçiyor. Biz de zaten bunun için varız.
E, Sayın Başkan, süremizin yavaş yavaş sonuna da geldik ama şunu sormak istiyorum. Enflasyonist süreçte e, sendika başkanı olmak çok zordur. Çok sıkı eleştiriler de alırsınız.
Doğru. Doğru.
Kendi iç, sendika tam aslında demokrasinin yaşandığı bir ortamdır. E, nasıl e, şimdi bu mücadelede ne yapacaksınız? Çünkü şunu merak ediyorum. Mesela üye sayınız düşüyor mu veya e, nedir Memur Sen'in durumu? Temsil kabiliyetiniz noktasında şimdi diyorlar ki masada acaba çok kavga edilmiyor mu? Belki biz bilmiyorum, içeride belki çok sıkı tartışmalar yaşanıyor ama dışarıya daha uzlaşmacı bir e, fotoğraf veriliyor. Ne dersiniz buna yönelik?
Şunu ifade edeyim. Bizim Memur Sen olarak bir defa farkımız var. Bizim farkımız şu. Biz kaldırım taşı sökmeyiz, esnaf camı kırmayız. Şiddetten, anarşiden, vandalizmden uzak bir sendikacılığı, erdemli sendikacılığı esas almış bir kitleyiz. Çünkü bizim kuruluşumuzda Akif İnan gibi bir entelektüelin, bu ülkedeki bir fikir adamının bir mayası ve besmelesi var. Bu çok kıymetli. Onun için Memur Sen'in amacı üzüm yemektir, adam dövmek değildir. Dolayısıyla bağcı dövmek değildir. Bazı sendikaların bu anlamda üzüm yemekten ziyade bağcı dövmeye yönelik e, hareketleri zaten bizim bu, bu anlamda yer tutmamızı ve e, bu anlamda büyümemizi, karşılık bulmamızı sağlamıştır. Çünkü biz bağcı dövme derdinde değiliz, üzüm yeme derdindeyiz. Türkiye'de bu yaşandı. yirmi sekiz Şubat sürecinde e, topuk selamıyla e, sahaya indirildi sendikalar. Halbuki tarihin en büyük zammının alındığı dönemde e, dönüp teşekkür etmek yerine bizi parayla satın mı alacaksın denilerek ideolojik bir zemin üzerinden Türkiye'de sendikacılık irtibar, itibar kaybetti. Şimdi yeniden itibar kazanıyor sendikacılık. Burada Memur Sen'in tarzı tavrı önemli. Memur Sen hep üye, üye meselesi olduğunda, ülke meselesi olduğunda, yerküre meselesi olduğunda hep hassas davranmış bir teşkilattır. Onun için bazıları e, bu anlamda bir siyasal projenin parçası gibi davranabilirler. Biz onun derdinde değiliz. Biz emekçinin derdindeyiz, alın terimizin derdindeyiz, memleketin derdindeyiz. Onun için ne e, dağdakine selam çakarız. Bizim derdimiz belli, bizim derdimiz millettir. Dolayısıyla ne de bir başka yerden topuk selamıyla ihale alırız.
Eyvallah.
Biz millet adına yapılan her türlü düzenlemeyi kıymetli görüyoruz. Bu süreçte üç tane önemli adım atıldı. Onun için müsaadenizle üçü için de özellikle teşekkür ediyorum. Birincisi, emekli maaşlarıyla beraber memur maaşlarına ilişkin kurulan cümle ve Cumhurbaşkanımızın bu konuda en düşük devlet memuru maaşını yirmi iki bin T L'ye geleceğine ilişkin cümlesi son derece kıymetli. Bunun için teşekkür ediyorum. Bu altı çizilmesi gereken bir durum. Bizim mücadelemiz aslında önemli bir mesafe. İkincisi, üç bin altı yüz ek gösterge tüm kamu görevlilerinde birinci dereceye ulaşanlara bu anlamda e, yansıyacak şekilde bir vaattir ki bu bizim uzun süredir verdiğimiz mücadelede dört yüz yetmiş bin kişiyi ilgilendiriyor bu rakam. Yani çok öyle az bir düzenleme değil. Bu da çok kıymetli.
Evet.
Üçüncüsü de bugün gece yayınlandı. Uzun süredir mücadele ediyorduk. Deprem bölgesinde Elazığ ve Malatya depreminde orada çalışanlara bir tazminat uygulanmıştı. Şimdi bu on ili etkileyen deprem bölgesinde çalışanlara da uygulanacak. O da tazminat olarak iki bin altmış lira, dokuz yüz yetmiş iki lira fazla çalışma, toplamda üç bin otuz iki lira oradaki çalışanlara ödeme yapılacak. Bu da çok kıymetli. Bu da bizim talebimizdi. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Keşke süremiz daha fazla olsa ama şu büyük şehirlerde kira yardımı gündeminizde.
Evet.
Ama şunu samimiyetle söyleyeyim. Sosyal medyada sizin kadar takipçisi olup yorumlara açık bir e, alan yok. Size isteyen dilediğini yazabiliyor. Şikayette oluyor, teşekkür de oluyor. Ben de teşekkür ediyorum. Bu dem- demokratik bakış için.
Hakaret etmediğim sürece sıkıntı yok. Biz, biz demokratik zemine sahibiz ve tahammül kültürümüz yüksek bizim.
Çok teşekkür ederim Ali Yalçın.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Başarılarınızın da devamını diliyoruz inşallah.
Sağ olun.
Tabii ki bu hakların ne kadarı olur ne kadarı olmaz bu süreçte takip edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Memur Sen Başkanı Ali Yalçın bizlerle birlikteydi efendim. Sizlerin de soruları varsa sosyal medyadan kendisine ulaşabilirsiniz. E, tüm kazanımlar çalışanlar için, herkes emeğinin karşılığını bulsun temennimiz bu. Bir kısa mola vereceğiz. Saat başında görüşmek üzere.